Hocam ultrasonik B B L ameliyatıyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Neden ultrasonik tercih ediliyor?
Şöyle, e, B B L ameliyatı dünyadaki e, ameliyatlar arasında en çok ölüm oranına sahip olan ameliyattır. Bunun sebeplerinden bir tanesi, e, aslında en büyük sebebi olabildiğince yüksek basınçlarda yağı popoya enjekte ederek dev gibi popoları yapma hevesinden kaynaklanıyor. Şimdi siz vücuttan eğer şanslısınız diyelim hastanız şanslısınız derken B B L için şanslısınız ve hastanızın yeterince yağı var. Siz karnından, sırtından, kolundan, bacağından litrelerce yağ topladınız diyelim ve bu yağları sağ meme, sağ popoya <laughs> meme çıktı dedi, a dedim. <laughs> Sağ popoya, sol popoya ikişer biner cc enjekte edeceksiniz. Hastamız da büyük bir e, Brazilian butt lift istiyor, B B L istiyor diyelim. Ee, siz bunu enjekte ederken aynı noktaya enjekte edemezsiniz. Bunu popoya yayıyorsunuz. Poponun altına yağlı tabakaya yaydınız bir. Ondan sonra popo kaslarının içine de yağı, onu enjekte ediyorsunuz ki popo kasları çok böyle damarsal açıdan zengindir. Zengin olduğu için de yağlar orada güzel yaşar. Evet.